İstediğini, olduğunu değil, hazır olduğunu çekersin dedim geçen yüklediğim videoda. Bunun üzerine birkaç kelime etmek istedim. Şimdi hazır olmak ne demek? Neye hazır oluruz biz? En çok hazır olduklarımız, en çok yokluğuyla kavrulduklarımız aslına bakarsanız. Yani bir kadın çocuk sahibi olmayı çok arzu ediyor ama işte ne yaparsa yapsın çocuk sahibi olamıyorsa o kadının bu hayatta en hazır olduğu şey bir çocuktur, değil mi? Çünkü yokluğuyla kavrulmuştur, ona hazırlık yapmıştır, onun için çaba sarf etmiştir. Bir sürü şey yapmıştır ama sahibi olamadığı için çok e, takıldığı bir konudur ve ona gerçekten hazırdır. Neyin yokluğunu çekiyorsak, neye dair bir yaramız oluşmuşsa, yani gündemimizde her ne varsa ve biz ona sahip olamıyorsak, bu bir ev olabilir, bu bir araba olabilir, bu bir eş, partner olabilir, arkadaş olabilir, üniversite sınavını kazanmak, yurt dışına çıkmak ya da ne bileyim işte sınavdan istediğin notu almak, yüksek not almak, sınavı geçmek. Bazı sınavlar çok önemlidir, okulu uzatmana sebebiyet verir zira gibi gibi. Yani bizi sıkıştıran, bizi zorlayan, yokluğuyla uzun zaman kavrulduğumuz, yani bizi dertlendiren konular bizim en çok hazır olduklarımızdır. O yüzden onlar hayatımıza geliyor. Tesadüfen hiçbir şey hayatımıza çıkıp da gelmiyor. Bazı insanlar burada şurada takılıyorlar. E işte bilmem kimler bilmem kimler çok zenginler. E onu yapmıyor, bunu yapmıyor. Tamam işte onlar çok zengin oldukları için zaten o hayata doğmuşlar. O hayat standartlarında yaşıyorlar. Yani senin için atıyorum yirmi bin liralık bir evde doğmak, büyümek, yirmi bin lirayla ihtiyaçlarını karşılamak ne demekse onun için de iki milyon dolarlık bir evde doğup büyümek, aylık iki milyon dolar harcamak çok normal. Dolayısıyla o adam neyin yokluğunu hissedecek zaten yani. O zaten o standartlara doğmuş büyümüş. Hani bu çok ciddi bir sıçrama. Ben imkansız olarak asla görmüyorum. Sen asgari ücretli bir evde doğdun, sen işte çok e, kötü şartlarda yaşadın diye e, yüksek standartlara kavuşamazsın diye asla düşünmüyorum. Tam tersine. Ama hatta her şey mümkün olduğuna inananlardanım. Manifeste gönül vermiş birisi olarak. Ama o yollar biraz daha uzun olur senin için. Yani onun gidecek olduğu, e, yani şöyle söyleyeyim, onun başlangıç noktası senin varış noktan olmak zorunda ya. O zaten o evde doğmuş. O, ona sahip olmak için herhangi bir şey çaba sarf etmemiş. Ama senin için çok uzun bir yol var burada. Sen çok geride doğdun ve sen o ev, o standartlar senin varış noktansa sen de çok emek vereceksin. Yani seni çok sıkıştıracak, düşeceksin, kalkacaksın. Ama şu da bir gerçek arkadaşlar. Çok zengin ailelerde doğan, o milyon dolarlar harcayan arkadaşların hiçbirisinin çok büyük başarılar elde ettiğini görmüyoruz, değil mi? Onun hiçbirisini devlet yönetirken görmüyoruz. Bir tanesi işte çıktı futbol takımı yönetmeye kalktı, onu bile beceremedi. Yani hayatın zorlayıcı şartları bizi büyüten, geliştiren, potansiyelimizi ortaya koyan, yeteneklerimizi ortaya çıkartan da bir şey. Yani ne varsa sende bende var o yüzden.